Eşim olma, karım ol. Bakma daha ilkel durduğuna sen, ruhu vardır kelimelerin. Karı koca eşten daha çok şey anlatır. Hatta belki bize unutulmuş bir şeyi anlatır. Sahi biliyor musun neden erkeğe koca, kadına da karı demiş eskiler? Eşim değil, karım ol. Kedilerin eşi olur, terliklerin de. İnsanın eşi olmaz. Bir ömür eşlik ediyor diye mi sevgiliye eş denir? Eşlik etmek yeter mi hem? Fazlasını beklemez mi insan yarinden? Kelimeleri yitirmeseydik anlardık belki evlenecek erkeğe eskiden neden koca dediklerini. Çünkü koca bilge demektir, yüce demektir. Koca demek dağ demektir. Ve ne kadar yüce olursa olsun üstünde kar olmayan dağ eksiktir. Dağların yücesine kar yağar diye kadına da kocanın karı demişler. Bakma şimdi evlenenlerin karı koca ilan edildiğine. Koca ve onun karı olmalıdır aslında. Yani yüce bir dağ olmalı adam. Kar gibi pak ve masum olmalı kadın. Örtmeli ve bir ömür süsü olmalı dağın. Çünkü üşür tepesinde kar olmayan dağ ne kadar yüce olursa olsun yarım görünür. Ne kadar yüce olursa olsun yarım görünür. Eşim olma, eşim olma, karım ol, karım ol. Bana benzemeye çalışma sakın. Bana benden lazım değil bir tane daha. Ama unutma ki sensiz yarımım. Her zaman söyleyemem ama sen anla. Ama unutma ki sensiz yarımım. Her zaman söyleyemem ama sen anla. Eşim olma, eşim olma, karım ol, karım ol. Ve beni her dem tamamla. Ve beni her dem tamamla.